Suyu bulduk İbrahim.
Hayırlı olsun.
Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Su kuyusunun başındayız. Su kuyumuz nerede? Kütahya ili neydi?
Aslanapa.
Aslanapa ilçesi Tokul mahallesindeyiz arkadaşlar.
Tokul.
Evet, Kütahya ili Aslanapa ilçesi Tokul mahallesinde 1568 metrekare. Hemen alt kısmında bakın arkadaşlar, yolumuz orada. Kış olmasına rağmen aracımızla rahatlıkla geldik. Zaten hemen ana yolda stabilize yol. Şurada bir 100 metrelik mesafe var. Orası toprak yol ama sağlam bir zemin olduğu için aracımıza rahatlıkla geldik. Şimdi arsamızı gezelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın etrafta hep böyle hobi bahçeleri. Bakın görüyorsunuz sürülmüş. Su problemi yok. Hemen bakın alt başta da kuyu var. Bakın alt başta da kuyu var. Hemen tarlamız hemen şu görmüş olduğunuz alanda. Tarlamızın alt başında da kuyu var. İsterseniz kendi tarlanızın içerisine de aynı bu şekilde bir su kuyusu. 7-8 metrede su mevcutmuş. Baktık bizzat gördük. Aşağısı zaten hemen dere. Tabi burada kışın akıyor, yazın kuruyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte arsamızın içerisine girelim. Ben şöyle parselden tarlamızın sınırlarını da açayım. Gel böyle İbrahim. Tarlamızın başladığı noktadan çekimimize devam edelim. Evet arkadaşlar bakın. Şu an arsamızın tam bitiş noktasındayım. Arsamız buradan başlıyor. Şu görmüş olduğunuz zeminden başlıyor. Aracımıza kadar gidiyor. Şu alanda yanında bir parsel daha var. Şu alanda 1568 metrekare resmi kadastral yoluna cephe, bağlı olduğu mahalleye de yaklaşık 3 kilometre.
Yok, 2 kilometre falan.
Hemen yanlış bilgi aktarmayalım izleyicilerimize. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Bağlı olduğu mahalleye de Tokul Mahallesi değil mi?
Evet.
Tokul Mahallesi'ne de arkadaşlar 2170 metre. Evet. Bağlı olduğu mahalleye 2 kilometre. Aslanapa ilçesine de 19 kilometre mesafede. Bağlı olduğu mahalleye de 2 kilometre uzaklıkta. Resmi kadastral yoluna cephe 1568 metrekare müstakil tapulu çok güzel bir tarım arazisi olabilecek. Kendinize güzel bir hobi bahçesi yapabileceğiniz. Bakın etraflar hep çam ormanları arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika bir doğası var. Zaten biraz sonra drone'u da kaldıracağız. Drone çekimiyle de daha güzel anlayacaksınız çevreyi arkadaşlar. Şimdi yola doğru gidelim. Yolda videomuza devam edelim arkadaşlar. Toprağımızı bakın görüyorsunuz. Harika bir toprak yapısı var. Yan tarafta sürülü arazileri de göstereceğim. Toprağın daha iyi anlamanız için arkadaşlar. Çok güzel bir tarım arazisi yapabileceğiniz, kendinize burada güzel bir hobi bahçesi yapıp içerisinde arkadaşlar tarım yapabileceğiniz, sebzenizi, meyvenizi ekebileceğiniz çok güzel bir tarım bölgesi arkadaşlar. Ve doğasını çok sevdim İbrahim. Yani harika bir doğası var. Bak etraf hep çam ormanları. Yani çorak bir yer değil yani böyle.
Yüksek ve ormanlar olduğu için çok rüzgar da yok.
Rüzgar da yok. Yani bir de böyle hani taşlık, kayalık bir şey yok. Doğası yok yani. Çok harika yani. Bayıldım ben buraya. Çok güzel.
Boşuna Kütahya'ya tarım cenneti demiyorlar.
Öyle mi? Ben bilmiyordum. Pancarmış herhalde. Az önce öyle söylediler. Özellikle pancar oluyor burada dediler. Çok güzel verimli pancarlar oluyormuş. Evet arkadaşlar, tarlamız görmüş olduğunuz gibi bakın resmi kadastral yolumuz. Aracımızla da rahatlıkla geldik. Buradan başlıyor arkadaşlar. Tarlamızın sınırı buradan görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ve buradan böyle
Aman.
devam ediyor. Burada da bitiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ön cephesi tarlamızın yola ön cephesi 23 metre arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu yeşil alanda resmi kadastral yoluna 23 metre cephesi olan 1568 metrekare müstakil tapulu Kütahya ili
Aslanapa.
Aslanapa ilçesi
Tokul.
Tokular Mahallesi'nde 1568 metrekare tarım arazisi içerisinde bulunan tarlamızı siz değerli takipçilerimiz için çekimini yaptık ve satışa sunuyoruz arkadaşlar. Böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız 0539 783 68 00 Sen de söyle İbrahim.
0537 610 66 25.
Numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnşaat, harfiyat, bağ, bahçe, tarla, köy evi gibi tüm yatırımlarınızda bizleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın arkadaşlar.